Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepinizin ajandasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hırsızdan kaçacağız. Şurada arabası var. Hırsız ve arabası. Bu hırsızdan kaçmayacağız. Pardon, banka soyacağız. Ya hırsızdan kaçacağız ya da banka soyacağız. Hangisi ben de bilmiyorum. Oynarken göreceğiz. Bu banka soymaya ya da hırsızdan kaçmaya başlamadan önce video beğenip abone olursanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, burada bir abimiz var. Abi ne yapacağız bakayım? Banka mı soyacağız, senden mi kaçacağız? Hadi banka. Aa, banka soyacakmışız. Aa. Banka soyalım. Sana yardım edeyim. Edeceksin tabii. Daha yeni soyuyorum. Nasıl soyulduğunu bilmiyorum. Allah. Merhaba. Zıplayamıyor. Aa. Aa. Bunlar kapattı terbiyesizler. Aa. Güvenlik sistemi bizi görmüş gibi görünüyor. Buralara gidemiyorum. O zaman buraya mı gideceğiz? Merhaba. Kardeşim alamıyorum. Dur dur. Şu tarafta belki şey vardır diyeceğim de yokmuş, havalandırma falan. Arkadaşlar ne yapacağız biz burada? Şöyle bir tane ok var. Burada kapıyı mı açacağız? Kapalı. O zaman dur şuraya gidelim. Evet. Evet. Buraya gidecekmişiz. Birinci seviye metroda. Biz obi mi yapacağız yoksa... Aa, buna mı açayım? Ha, bunu alacağım. Almışım. Pat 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 pat. Hadi tren gelecek, öleceğiz şimdi. Aa, ikinci seviye maden. Bir dakika. Oğlum biz nereden nereye gidiyoruz? Maden şimdi ne alaka? Parkur mu yoksa ajanlık mı bilemedim. Banka soymaktan çıktı bu iş. Aa, bir tane bombamız oldu. Görevimiz için bazı eşyalar ihtiyaç olacak diyor. Tabii yoksa hırsızlığı nasıl yapacağız? Ta öldüm ben. Aa, bir tane daha almam lazım. Alamıyorum. <laughs> Ya. Bana. Alır mısın kardeşim? Aa, almışım zaten. Körnir. Bismillah. Arkadaşlar bismillah diyerek gideceğim.
Zaten açık bura. Aa, burası da açık. Bu abi yapmış hepsini. Aa, abi yapmış zaten hepsini. Ha, yanlış yer. Ha, bu giderken buradan gideceğiz. Abi zaten hepsini yapmış. Bizim yapmaya gerek kalmadı. Kırdım bile. Buradaki her şey yapılmış abi. Yapıldıysa biz gidelim diyecektim. Direkt öldüm. Şaşırmadım arkadaşlar. Nereden? Anam. Anam. Ay. Ha, tamam. Tamam. Burada lam ne ya? Ya bu ne Allah aşkına, iğrenç iğrenç şeyler çıkıyor. Hop. Hop. Allah. Bu ne be? Lazer desem lazer de değil. Yavaş yavaş yapmak istiyorum. Yaptım. Ne edası kardeşim? Oo. Aa, buraya bir de saniye vermişler. Slime diyor. Slime diyor diyorum. Slime var. Hadi sal bir çık Allah aşkına. Salın bir. Salın. Bir. Evet. Bu sal değil ki ya. Bu ne Allah aşkına? 30 saniye veriyor adam. Bismillah. Umarım bir şey olmaz. Umarım bir şey olmaz. Nereye gittiğimizi de bilmiyorum. Hayır. Hayır. Hayır, öleceğim. Öldüm. O mavi yere gitmemiz lazımmış. 8 saniye. 8 saniye. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 saniye. Böyle böyle oturmak istiyorum. Bismillah diyorum. Hadi bakayım neler olacak arkadaşlar. Bismillah. Umarım şimdiden ölmeyiz var ya. O mavi yere gitmem lazım benim. Zıpla. O. Aa. Ne oldu az önce? Aa, dünya sonuna gittim az önce.
Aa, oraya düşecek. Hadi a gayret düşeceksin. Bak buraları yapmamışlar. Kesin buradan gideceğiz. Ay. Üçüncü seviye delikler. Maden bayağı uzun sürdü. Delikler. Deliklere geldik. Havalandırma küçükten büyüğe. Ne dediğimi ben de bilmiyorum. Bismillah, yukarı çıkıyoruz. Labirent değildir umarım diyecektim. Değilmiş zaten. O neydi be? Hayır. Bu ne ya? Ben diyorum o ne ya? Aa, şurada aşağıda bir şey gözüküyor. <laughs> Hadi evet. Aa, burada şey var. Tamam. Alalım bunu. Hop. Ay. Abi var ya, her şeyi yapacakken kırılıyorlar. Buralardan birileri falan mı geçti diyecektim. Ne oluyor ya? Bismillah abi. Daha bismillah değmedim. Değdi mi? Video izlerken belli olur. Değdim mi ya? Hayır be. Bir sorup sorup durma ya. Aa, değmiyorum. Şuradaydım, zıpladım. Değmeden öldürüyor beni. Haksızlık. Değiyor muyum ya? Değmiyorum. Tamam abicim, bırakabilirsin. Ay, zıplayamadım. Üstüne gelmedim. Ha gayret. Hadi bismillah. Aa, bu ne be? Ay, acele ettim. Acele ettim ya. Bismillah. Zaten gerek yok. O yüzden geçiyorum. Buraları hep yapmışlar. Neden acaba? Hiç uğraşmadan geçiyoruz vallahi.
Arkadaşlar 4. seviye bankaya gir. Aha. 4. seviye uğurlu bir seviye olmalı. Aa, burası şey mi? Yok, orası değil. Bu hırsız bize yardım edecekti. Nerede bu? Parkurlara bile gelmedi. Aha şey. Şuradan geçmeye çalışmıştık. Hırsız parkurlara bile gelmiyor. Yani geliyor ama geçmiyor. O nasıl geçiyor? Işınlanarak falan mı? Haksızlık bize de versin ışınlanma gücü. Çok haksızlık yapıyorlar ya. Hadi be. Allah Allah. Şu bankanın desenine bakın. Havalandırmadan mı? Allah kafam. Bu havalandırma kırılgan görünüyor. Bismillah. 5. seviye daha da uğurlu galiba. 5. seviye değilmiş. Bismillah. Aha 5. seviye. Evet. Bismillah. Lan insanlara tabi silah doğrultacağız, yoksa nasıl yapalım? I want money diyor. Para istiyorum. Bütün paralarını bana ver diyor. Allah Allah. Buradan falan mı? Aha. Para nerede? Açın kapıyı. Para orada. Çekin, oraya gireceğim. Buradaki çalışan nerede, gelmemiş? Terbiyesiz, niye işine gelmiyorsun? İyi ki de gelmemişsin zaten. Hayır. Nasıl ölmedim be ben? Allah Allah, lazerlerde bir sıkıntı vardı galiba. Evet, sarılar. Bismillah. Bu kağıt mı? Ay kağıt mı diyorum, kağıt. Param bu. Neden biz paraların üstündeyiz ve bu şeyde ne oluyor? Ana. Aman bu da çok kolay ya. Ay. Aa, orada şey koşma yeri vardı. Koşma yerine mi gideceğiz? Abi hayır, koşma yerine gitmeyelim ya. Hayır ya, hep düşüyorum burada. En sona niye düşüyorum ben? Tövbe yarabbim. Ne? Ben de neredeyim diyorum, kafam karıştı ya. Hayır. Olmuyor böyle ha.
Sakin. Sonunda geçtim. Umarım ona benzer bir şey yoktur diyecektim. Yokmuş. Aha. Parayı soyma yeri. Buralar bizi etkilemez. Biz buraları tek tek geçeriz. Aha, paraları bana verin. Para. Aha, paralar burada kesin. Paralar buradaymış. Paralar nerede ya? Herkes benden önce gelip patlatmış. Aha. Parayı aldım gidiyorum ben. Aha. Bura nere be? Hayır. Olmaz. Hayır. Hayır, öleceğim diye korktum. Bismillah. Anam. Ya o havalandırmayı kim yaptı oraya ya? Kocaman havalandırma. Ne taraftan? Arkamdan bir şey gelecekmiş gibi hissediyorum. Artık korku oyunlarına alıştık ya. Kesin buradandır. Yolu da bilmiyorum. Abicim. Bulduk mu? Aa, bulmuşuz. Seviye 6. 6. seviye. Takı mağazası. Da burası hiç takı mağazasına benzemiyor. Aa. Ne oldu be? Ha, buradan. Direkt 7. seviyeye geçmeyeceğiz herhalde. Aynen. Altını almadan gitmem. Aa, burada. Bu değil ki. Aa, şu mu? Mavi diyor. Dur şu. Al. Al kardeşim kaç. Al kaç. Aa. Aa. Dur, dörde bas. Heh. Elmas açılıyor. 7. seviye kaç? 7 tane seviye var. Aa, polisler. Bismillah. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Aa. Kaçtım mı? Oyun dondu. Resetmek lazım.
Ha, tamam. Neredeydik? Bu çöplerin içinden niye üstünden zıplıyorduk. Polis çevremize sardı be. Aha. Dur açayım. Açıldı. Kapandı. Ha. Böyle ay. Ay. Araba sürmeyi bilmiyorum ya. Bana niye böyle arabalarla geliyorsunuz ya? Bu ne biçim arabadır? Burayı bitirdikten sonra video bitiyor galiba. Ay. Aa. Buradan biz direkt geçeriz. Ben geri geri gidelim o zaman. Zaten. Zaten. Kolayca kaçtık bu arada. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Gördüğünüz üzere. Bütün paraları aldık ya. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı, tüm bildirimleri açmayı, yorumlara Roblox ismini yazın. Bugün oynayamadık ya. Yarın umarım oynayacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.